Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'deyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada kasa açımı yapmak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri kodunu giriyorsunuz. E, apply diyorsunuz ve hesabınıza sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusu anında tamamlanmış oluyor. Ayrıca açıklamadaki bir sabit yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonusları anında hesabınıza tamamlanacak. Şöyle apply dediğiniz kısa zamanda kod tanımlanıyor. Şurada Aykuri yazmış oluyor. Aykuri Apply aynı şekilde buradan da tanımlayabiliyorsunuz. E, yüzde on yükleme bonusu hesabınıza geliyor. Ayrıca kriptoda vesairede yüzde altı ekstra ödeme yöntemi ve skinlerinize de ödeme yapma şansınız var, haberiniz olsun. E, ücretsiz çekilişler var. Burada bunlara gelip göz atabilirsiniz. Buradaki bedava çekilişe katılabilirsiniz. Yakın zamanda da bir tane kendim çekiliş açacağım. E, katılım şartı büyük ihtimal çok düşük olacak. iki dolar gibi cüzi bir miktar yatırmanız gerekecek. Güzel bir çekiliş açacağım. E, şimdi bugün ne yapacağız? E, StarLadder Budapest Major iki bin beş kasalarını açacağız. altı yüz elli dolarlık da bir bakiyemiz var. Şöyle gelelim kasalara. E, bir geri gelelim. Yanlışlıkla girdim. E, şöyle fazla geçtik. elli sentten seksen beş dolara kadar olan kasalar. E, şu kasadan büyük ihtimalle bir tane falan açabileceğiz. Bir tane veya iki tane açacağız. Ona göre başka kasaları ayarlayacağız, açacağız. Şöyle arena kasasından başlayalım açmaya. beş dolarlık göndereceğiz. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Şu ana kadar maksimum elli bir dolarlık bu, e, Printstream çıkarılmış. üç kere çıkarılmış. Şöyle gönderelim. Beşli bir şekilde elli centlik bir kasadan çıkarılmış ama yüz kattan daha fazlasından bahsediyoruz. Ee, burada biz ilk seferinde Printstream'i gördük ama gelmedi. Acheron, magnezyum vesaire vesaire vesaire. Burada bir yirmi sekiz yarı yarıya. Bir kere daha gönderdim. Ne geldi? Rebel geldi. Ee, üç tane Rebel geldi. Bir mor da gelmedi. Bu Rebellerin iyisi gelirse belki para eder ama e, yok. İyisi de gelmedi. sıfır yetmiş beş. Şöyle bir kere daha gönderdim. Acaba Rebelleri farklı bir skinle mi karıştırıyorum? Bir skinin fiyatı bayağı artmıştı hani biz koleksiyondan olan ama bu ondan değil herhalde. Şöyle baktığım zaman e, yine bir şey yok. Şöyle bir kere daha göndermeyeceğim. E, ya da bir kere daha gönderelim. Bir kere daha açmış olalım. Şansımızı bir kere daha deneyelim. Sonra diğer kasaya geçelim. Şöyle baktığım zaman e, yine bir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Açıyorum falan da hep B S'sini falan çıkarıyoruz. Herhalde elli beş sent. Yine o elli beş sent değil de bu on centlikler falan kötü. Diğeri en azından kasanın parasını çıkarıyor. Geri geliyorum. Ee, burada iki dolarlık e, kasamıza geliyoruz. İçinden çıkabilecekleri de şöyle bir bakalım. E, şu ana kadar da maksimumda birkaç kere Desert Strike'ın bu F T Start Tra'ya gelmiş M dört A dördün. Biz de gönderip şansımızı deneyelim.
İlk şeyimizden bomboş, yani hep aynı skin geldi ve kötü geldi. Ne kadar ediyormuş? on beş cent. Berbat yani, on beş cent yüzde elli dört şanslı bu geliyormuş. Şöyle bir kere daha gönderdim. Ya on dolardan on beş cent almak da büyük başarıdır yani. yüzde elli dört şansla hiçbir şey almadığınızı varsayabiliriz. Muertus güzel geldi. E, Muertus güzel para eder. İyisi geldiyse hele ki. Battle Scarlet'i gelse bile on yedi altmış dört güzel. E, bu üç on yirmi dolar. Önceki kasanın parasını bile çıkardı. Bir kere daha gönderiyorum. Muertus gibi bir tane daha çıkarsak çok güzel olur. E, Monkey Business de olur. E, gelmedi. Ateris falan da gelmedi. Boş, hepsi Copper Oxide geldi. Kötü, kötü, kötü. Gel, geri geliyorum. Şöyle e, altı dolar kasamıza gelelim. beş dolara kaçacağım yine otuz dolar. Şu ana kadar maksimumda yüz doksan beş dolarlık bu F N StatTrak Neon Rider çıkmış. Açalım, şansımızı deneyelim. İlkten ne geliyor? İlkten Blastport. Bir herhangi bir kırmızıya okeyim bu arada. Ee, bir tane pembemiz, bir tane morumuz var. Ee, pembenin ismi geldi. Gelmedi. on beş dolar. yüzde elli bir zararımız var. Şöyle bir daha gönderiyorum. Dediğim gibi herhangi bir kırmızı okeyim. Ee, üç tane pembe geldi ama bu bayağı ucuz. Bu da iyisi gelirse sadece para eder. Şöyle F T Start direği on dolar. Bu da beş dolar. yirmi bir dolar. Yine bir zararımız var. Son bir kere gönderdim. Ne geldi buradan? Bir tane Golden Coil geldi. Güzel. Evil Daimyo. Integral. Bak burası birazcık güzel geldi. Ee, ne kadarmış? Valor'un seksen dört dolarmış. Güzel geldi bu arada. yüz dolar. otuz altmış doksan fazlasıyla artıya geçmiş olduk kasadan. Şimdi buradan yirmi dolarlık Major Line kasasına geliyoruz. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. Maksimumda bir de Monster vardır. Büyük ihtimalle bin üç yüz doksan dört dolara kadar çıkıyormuş. Şöyle göndereceğiz. Bundan da kaçlı kaçlı gönderelim. İkili ikili mi göndersek? Üçlü üçlü gönderelim. Bundan da altı on iki, yani üçlü üçlü gönderelim. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Gönderdim ilk üçlüyü. Ne geldi? Popos, Mortis, Neon. Abi ikisi de yani çok kötü geldi burası ya. Berbat. Şurası berbat. Gelebilecek herhalde en kötüsü on beş dolar. altmış dolar, on beş dolar. Dörtte biri geldi. Şöyle bir kere daha gönderiyorum. Ya abi bunun olayı ne biliyor musunuz? Ya bir kasadan güzel çıkarıyoruz. Sonra daha pahalı bir kasadan daha kötü çıkarınca eksiye düşüyoruz ve kötü oluyor ya. Bu hani bütün hepsini açıp deniyorum ama işin sonunda e, kar pahalı kasalarda belli oluyor. E, düşük kasalarda kar ettiysem büyük kasalarda onu e, zararı çok hızlı bir şekilde zarara dönebiliyor. kırk altı dolar. Bir kere daha deniyorum. Az önceki mesela altmış dolar on beş dolar berbat bir durumdu. E, Shinobu, Mortis, Vogue'a bunların hiçbiri para etmeyecek. Yine on kaç dolar? Yani yirmi dört, yirmi beş dolar. Geri geliyorum. Şöyle e, momentum kasasına gelelim. Bunu tekli tekli açarım. İçinden çıkabilecekleri de görüyorsunuz. E, açalım, şansımızı deneyelim.
İlkinden berbat, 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 çöp. Ne geldi? on yedi dolar. Bir kere daha gönderdim. Apex Curse iyisi gelirse belki para eder ama yine kırk beş dolar geçeceğini pek düşünmüyorum. B S S geldi otuz bir dolar. Ee, şöyle bir kere daha açalım. Bundan sonra gidip pahalı kasada şansımızı deneyelim. Hellish gelsin. Bari duality gelmesin ya. Bari duality gelmesin ya. Kaç? yirmi üç dolar. Hellish ne kadar ediyor? Hellish en azından otuz dolardan başlıyor. beş yüz elli dolarlığı bile var. Vallahi arkadaşlar geri geliyorum. Ee, pek de şanslı ilerlediğimizi söyleyemeyiz. Ya bazı kasalarda harbiden şanslı güzel şeyler çıkardık. E, gelmeyince de gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle seksen beş dolarlık bu kasaya geliyorum. Ee, içinden çıkabileceklere baktığımız zaman adam Fade çıkarmış. Glock Fade çıkarmış. F N iki bin yüz dolarlık bir Fade çıkarmış. Ee, içinde deli gibi çok güzel skinler var. Ne kadarmış bu Blaze? F N'si dokuz yüz doksan dört dolar. Şöyle bir, bir tane gönderelim. Abi buradan ver bari güzel bir şey ya. Buradan güzel bir şey ver. Chromatic Aberration nedir ya? Ha vallahi nedir ya? otuz yedi dolar. Mükemmel. Bir kere daha gönderiyorum. Ah! Çok güzel. İntegral. Mükemmel. Mükemmel anasını satayım. Ya abi şurada gelme ihtimallerine bakar mısın bıçakların? Şuradaki itemlerin gelme ihtimallerine bakar mısınız? Bana gidiyor bunu atıyor ya. Tabi bunun yüzde otuz beş ama. Yani abi bunun yani şöyle bir skinin sıfır nokta sekiz şansı gelme ihtimali var ve minimum iki yüz elli dolar. Ve şöyle bir skinin sıfır nokta sekiz gelme şansı var ya yüz seksen dolar. Tutturamıyorum abi. Vallahi bu aralar şanssız ilerliyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle hangisi kasadan açalım? Şöyle şu Major Line'dan bir tane daha açalım. Hızlı bir şekilde atıyorum. Point sıraya geldi. on dokuz dolar. Geri geldim. Şöyle, e, şundan da açalım iki tane. Ve bu şekilde bitirmiş olalım. Gönderdim hızlı bir şekilde. Black Day, Black Day X de para etmiyor. Bu F N S beş dolar ediyormuş. Yine, e, şöyle profile geliyoruz. Abi bu kesin olarak zarar ama yani bir daha bakmış olalım. Yapacak bir şey yok. E, üç yüz seksen sekiz dolar ne kadarla başlamıştık? altı yüz elli dolarla falan başlamıştık herhalde. Nereden baksanız iki yüz elli, iki yüz elli dolar. iki yüz elli dolardan biraz fazla, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş dolar. Bir zararımız var. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle iki yüz altmış dolar bir zararımız var. Ben buradaki itemleri satarım falan filan. Ben burada bir tane çekiliş açacağım. Bir dahaki videoda çekilişi, e, söylemiş olurum. Çekilişin şartlarını da söylemiş olurum. E, katılmak isterseniz katılın ki çok da fazla bir katılım olmuyor. E, gelip katılırsınız. Belki tutar, güzel seksen dolarlık bir item almış olursun. seksen dolarlık bir çekiliş olacağını da söylemiş olayım. Çekiliş değil aslında, hediye. Çekiliş demeyelim ama site içinde bir hediye vereceğim size gibi oluyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.